Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi tekrar başka bir revize videoyla karşınızdayım. Sıfırdan K P S S. Şimdi sıfır olduğunuzu varsayarak bu planı oluşturuyorum. Türkçe matematikle başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi sebebini daha önce söylemiştim. Tekrar tekrar söylüyorum. Rutinler. Çünkü bize asıl, e, puan kazandıracak yer aslında genel yetenek gibi görünüyor şu anda. Çünkü genel kültürde zaten isteyen başarı elde ediyor. Yani isteyen yirmi üstü bandı tarihte görebilir mesela, coğrafyada görebilir, on üzerindeki bandı, on beş üzerindeki bandı gayet görebilir. Çünkü çalıştığın zaman yapabileceğin bir yer genel kültür. Ama genel yetenek kısmı birazcık daha çok pratik kazanmanız gereken bir yer. O yüzden genel yetenek kısmıyla başlıyoruz. Yani Türkçe ve matematikle başlayacağız. Ve şunun farkında olarak bu işe girmenizi istiyorum. Matematik yavaş ilerleyecek. Hele özellikle sözel çıkışlıysanız, eşit ağırlık çıkışlıysanız çok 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 yavaş ilerleyebilir. Bunun planını yaparken de bunu dahil ederek yapmanızı tavsiye ediyorum. Mesela günlük bir tane matematik videosu koyuyorsanız ve iki tane koyuyorsanız bunun arkasında neredeyse video süresi kadar soru çözümü olacak. Bunun farkına vararak başlamanız gerekiyor bu işe. yüz sekiz videoluk bir seri var mesela Mehmet Bilge Yıldız'ın. Bunu izleyeceksiniz ya diyelim. Her biri yarımşar saatliğe denk geliyor. Yani elli dört saatlik bir video var önünüzde. Bu elli dört saatlik videoyu izleseniz dahi sizin bunu çözmek için neredeyse yaklaşık bir yüz saatlik mesai harcamanız gerekecek. Çünkü matematikte temeliniz yoksa zaten ilk başta işlem pratiği kazanmanız gerekiyor. Sonrasında süreç oturuyor. O yüzden önce matematik ve Türkçe ile başlıyoruz. Ama hocam ben hem matematiği hem Türkçe'ye koyarsam çok sıkılacağım. Matematikte hızlı başarı elde edemeyeceğim. Türkçeden de arkadan yavaş yavaş geleceğim diyorsanız da o zaman diyorum ki ben size tarih koyun bir de. Türkçeyi çıkartabilirsiniz, tarih koyabilirsiniz ama paragrafı ihmal etmiyoruz. Türkçeyi sonra çalışsanız da sorun değil diyorum ama para-, tarihi mutlaka koyuyoruz ilk sürece. Yani şöyle ilerliyor. Başlar başlamaz matematik konu anlatım videolarına başlıyorum. Özellikle hiç temelim yoksa temel matematikten başlıyorum. yedi adımla temel matematik. Mehmet Bilge Yıldız Hoca'nın kitabı. Çok fazla soru var içerisinde. Hem işlem pratiği kazanabilirsiniz hem de ilerleyen süreçte diğer soru bankalarını çözecek bir formata sokar sizi diye düşünüyorum. Paragraf çözüyoruz. Günde on paragraf minimum ve tarih koyuyoruz. Tarihte de çünkü birçok arkadaş şey diyor. Sonraya koyarsam geç kalacakmışım gibi hissediyorum. Aslında geç kalmayacaksınız ama sırf sizin içiniz rahat olsun diye tarihi başa çekmeyi uygun gördüm. Nacizane fikrim, önerim. Şimdi e, tarihte küçük küçük dipnotlar vereceğim. Sonra süreçten tekrardan bahsederiz. Tarih konusunda arkadaşlar dalgalanmalar olacak. Sürekli çalışıp çalışıp şunu söyleyeceksiniz. Unutuyorum ben.
Unuttum mu acaba? İlk konular birazcık dalgalı ilerliyor. İlk konuları çok unuttum gibi geliyor falan. Bunları hep söyleyeceksiniz. Çünkü hepimiz söylüyoruz bunları. Hepimiz söyledik bunları daha önce. O yüzden ne yapıyoruz biliyor musunuz? Hocaya güveniyoruz. Emin adımlarla ilerliyoruz. Soru dağılımına göre daha çok soruya, konuya odaklanıp onu çalışıyoruz. İlk konulara aşırı aşırı yüklenip kafamızı beynimizi patlatmıyoruz. Coğrafya. Arkadaşlar bunu Engin Hoca da bu yılki videosunda söylemiş ve çok ortak fikirde olmamızı da çok beğendim. Coğrafya birikimsel bir ders arkadaşlar. Üzerine koya koya ilerleyecek. Yani mesela göllerin üzerine dağlar, dağların üzerine yani e, falezler, bunların hepsi üzeri üzeri bine bine ilerleyecek bir konu, bir ders. O yüzden diyorum ki coğrafyada bu birikimi oluşturabilmek adına ilk zamanlarda şunu yapmamanız gerekiyor. Diyelim ki çalışıyoruz ve aşırı derecede ezber bir yere denk geldik. Bunu ilk konu bitirme sürecinde ben ezberlemeye uğraşmamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü ezber olayı kısa süreli hafızaya gideceği için hem çabuk unutulacak hem de sizi süreçte çok yoracak ve sürecinizi uzatacak. Çünkü tekrarlarınızın kısa kısa sürmesi gerekirken siz sürecinizi aşırı derecede hızlandırmış olacaksınız. Bir. İkinci olarak harita çıkartma olayı ilk konu çalışma sürecinde olması gerekiyor. Direkt kendinize internetten yazabilirsiniz. Dilsiz haritalar çıkarttıracaksınız. A dört boyunda veya A dört yarısında olabilir. A dört boyları daha çok iç açıcı oluyor genelde. O yüzden A dört boylarını tavsiye ediyorum. Dilsiz haritalarınızı önünüze çıkartın. Böyle yirmi otuz tane çıkarttırabilirsiniz. Çünkü onlara gölleri yazacaksınız, dağları yazacaksınız, kırıklı dağları yazacaksınız. Hepsini çıkartacağınız için çok fazla ihtiyacınız olacak zaten. Vatandaşlık. Evet, sona koyulabilir ama son üç aya koyulamaz arkadaşlar. Yani ders çalışma sürecim, ilk konu bitirme sürecimi kastediyorum. Bu süreç eğer beş ay sürecekse o beş ayın son bir ayına koyabilirim vatandaşlığı, hiç sıkıntı yok. Ama vatandaşlık da sindirilmesi gereken bir ders. O yüzden ısrarla tavsiye ediyorum. Son üç aya koymayın. İlk konu bitirme sürecinizin sonuna vatandaşlığı yerleştirin ve sonrasında rutinlerinize vatandaşlığı dahil etmek zorundasınız. Çünkü onu bitirmeden bir seferlik bitirmeyle onda yüksek bir net elde edemezsiniz. Ve şu anda iki bin yirmi altı sınavına çok fazla kişi hazırlanıyor. Rakibiniz çok fazla, çok fazla popülasyon var. O yüzden vatandaşlığı son üç ayı koymamanızı tavsiye ediyorum. Hızlı konuşuyorsam kusura bakmayın. İş yeri arasında sıkıştırmaya çalışıyorum şu an videoyu. Bunu defalarca söylüyorum. Tekrar söyleyeceğim. Aynı anda iki dersten fazla dersi koymanızı tavsiye etmiyorum. Arkadaşlar aynı anda beş dersi koysanız da, aynı anda iki dersi koysanız da süreciniz eşit hızda ilerleyecek ama beyniniz çok dağılacak ikiden fazla ders koyarsanız. Düşünsene, bir gün matematik çalıştınız. Diğer gün matematiğin sorusunu çözeceksiniz. Diğer gün tarihe başladınız diyelim. Ertesi gün sorusunu çözeceksiniz. Sonraki gün Türkçe'ye koydunuz diyelim. Ertesi gün sorusunu çözeceksiniz ama matematiğin üzerinden dört gün geçmiş arkadaşlar. Hani pratiklikti, hani hız kazandırmaydı. Bunların hiçbiri olmuş olmayacak ve gözünüzde süreç çok uzayacak.
Konularım bitmiyor, yetişecek mi acaba gibi çok fazla kaygıya kapılacaksınız. O yüzden birkaç videom var plan program yapmayla alakalı. Ee, doğrular yanlışlarım videom çok önemli. Orada çok fazla püf noktası veriyorum. Onu mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum mesela. O yüzden e, tavsiyem iki dersi aynı anda ilerletmeniz. Diyelim ki matematik Türkçeyi ilerlettik. Türkçe bitti. Tarihi de, tarihi koyduk onun yerine. Sonra işte matematik bitti bu süreçte. Tarihin yanına coğrafyayı koyduk. Süreci bu şekilde önlü arkalı ilerleterek beraber götürmenizi tavsiye ediyorum ama maksimum iki ders tavsiye ediyorum ben. İlk konu sürecinde arkadaşlar tabii ki şunu yapmanızı istemiyorum. İki ayda K P S S bitiriyoruz şeklinde değil. Ama ilk bitirme sürecinizin mümkün mertebe hızlı olmasına ve emin adımlarla ilerliyor olmanıza dikkat etmeniz gerekiyor. Yani bu süreci çok fazla uzatırsanız tekrarlarınız zaman kalmayacak. Ve size asıl net kazandıran yer, asıl puan kazandıran sistem sizin tekrar sisteminiz. Yani şöyle düşünün, sınav esnasında hocanın söyledikleri tabii ki aklınıza geliyor ama asıl hatırladığınız şey şu oluyor. Ben şu gün şu dersin tekrarını yapmıştım, kağıdın şurasında yazıyordu ya diyorsunuz mesela çalışırken. İşte size puan kazandıran yer orası. Tam olarak orası. Size hocaların puan kazandırdığı yerse antin kuntin yerlerden soru gelir de hoca video esnasında şunu söyler ya, arkadaşlar ben bunu bekliyorum diyordur ve o soru çıkıyordur ya. Orası gerçekten hocanın ustalığıyla alakalı ama geri kalan süreç hem hoca ustalığı hem de sizin tarih düzeninizle alakalı, şey, tekrar düzeninizle alakalı. O yüzden önemli olan hızlı bitirip tekrarlara çok fazla zaman ayırabilmek. Plan çıkarırken matematiğe dikkat etmeniz gerektiğini söylemiştim zaten. Diyelim ki tarih coğrafyanın planını çıkartıyorsunuz. Bu arada plan çıkartma videoma göre konuşuyorum ben. Şu an konuşuş şeklim ona işaret ediyor. Ona yönlendirecek sizi birazcık ama çünkü onu burada anlatırsam video kırk dakika olacak. Oraya girmiyorum o yüzden. Plan çıkartırken matematiği dahil ediyorsunuz ya olaya. Soru çözüm sürecini mutlaka göz önünde bulunduruyoruz. Tarihte izlediğimiz videonun belki yarı süresinde, hatta belki üçte biri süresinde, dörtte biri süresinde sorularını bitirebiliriz. Hiç, hiç sorun olmaz mesela tarih konusunda soru çözmek. Ama matematik konusu öyle değil. Soruyu görmeniz lazım, anlamanız lazım, yorumlama yeteneği kazanmanız lazım. Hangi konuyu e, olduğunu kavramanız lazım. Yani matematik birazcık daha çetrefilli bir ders. O yüzden özellikle plan konusunda matematiğe birazcık daha çok süre az video koymanızı tavsiye ediyorum. Ondan sonra aa bitmiş. Şuradan birkaç tane daha madde ekleyecektim. Arkadaşlar bunu diğer videomda bahsetmiştim. Buraya tekrar dahil ediyorum. Verimli zaman tespitini mutlaka yapıyoruz. Hangi zaman diliminde daha aktif beyninizi kullanabiliyorsanız özellikle o zaman diliminde çalışmaya çalışın. Eğer işiniz yoksa ve evde, evde takılıyorsanız sürekli deneyin kendinizi. Mutlaka bir sabah deneyin, akşam deneyin.
Hangi zaman aralığında daha aktif olabildiğinizi mutlaka bu konuda değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Ve seviyeniz ne olursa olsun başlama denemesi yapmanızı tavsiye ediyorum. Ee, şu anda hiç sıfırsınız. Biliyorum, farkındayım. Matematikte belki bir soru işaretleyeceksiniz ama sonrasında mesela üç ay sonra matematikte artık beş on soru işaretleyebildiğiniz zaman şunu söyleyeceksiniz kendinize. Çok ilerlemişim ve bu ondan sonraki üç ayı sizi fırlatacak. Yani motivasyon kazandıracak. Demek ki çalıştığım bir işe yarıyor. Ben şu anda başarı elde ediyorum diyeceksiniz. Motivasyonunuz işten kaynaklı olması için de bunu yapmanız gerekiyor. Bakıyorum. Dinlenme zamanları mutlaka koyuyoruz kendimize arkadaşlar. Gün içerisinde ve haftalık olarak. Bu çok önemli. Haftalık olarak bir gününüzü küçük K P S S pratiği yaparak ama esas asıllı olarak konu çalışarak ilerlemiyoruz. Yani bir gün mutlaka bir istirahat bırakmanızı tavsiye ediyorum kendinize. Günlük olarak is-, e, dinlenmeler bırakmanız gerekiyor kendinize mutlaka. Başınıza buyruk çalışmamanız gerekiyor. Mutlaka bu konuda daha önce başarı elde etmiş bir insanı dinleyin. Size kim sıcak geliyorsa, kim samimi geliyorsa bu konuda onu takip etmenizi öneriyorum. Ve bu şekilde bitmiş video. Esra ile yirmi beşinci saatin son sözlerini söylüyorum. Belki buradaki son videom, bu masadaki son videom. Sonra şu masada çekiyorum diyormuşum. Son sözlerini <laughs> söylüyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.